Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Beyler bugün Gaziemir'deyim. Altay Spor Tesislerinin içindeyim. Dostlar bugün buradan 8 tane kuş aldım. Kuşlar kimin kanları? GÖRECEDEN Salih abinin arkadaşlar. Göreceli Salih'in kanları. Onun kuşları zaten. İşaretler parmaklar onun kuşları. Burada onun abisinden aldım. Abisi burada üretiyor. Uçuramadığı için burada alanı göstereceğim size. Uçuramadığı için tekrar Salih abiye gönderiyor. Salih abi orada yavruları uçuruyor. Bir nevi yani hastalık gelirse bir şey olursa kuşları bir kısmını buraya vermiş. Buradan çıkan yavruları oraya gönderiyor. Orada hastalık olursa diye buradakiler garanti olsun. 8 tane kuş aldım. Kuşlar damızlık aslında arkadaşlar. Burada uçmuyor. Uçma pozisyonu yok. Kuş fazlalığından aldık. Kümeste bayağı bir kuş var. Kuş fazlalığından ben aradım da istedim bunları. Biliyorum iyi kuş olduğunu. İnsanlar iyi kuş alsın diye. Kuşlar göreceli Salih abinin kuşları arkadaşlar. Abdi abiden aldım abisinden. Şimdi kuşları göstereceğim size. Evet. Arkadaşlar Abdi abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyi sağ ol, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Abdi abi bunlar biraderin kuşları.
Biraderim bunlar. Böyle aldım ben bunları. Orada yavru çıkartıyorum. Buradan biradere gönderiyorum. Birader de orada oturuyor. Beğenirseniz devam ediyoruz. Beğenmezseniz eşlere ayırıyoruz.
Eşler ayırıyormuş.
Aynen.
Güzel sistem. Arkadaşlar abi kardeş dayanışması var burada. Hemen kısa bir video çekeceğim. Çünkü bundan sonra bir kümes daha var. O kümese gideceğim. Bugün birkaç yerden kuş alacağım. Şimdi onları da çekeceğim. Bu birinci kümes diyebiliriz. Evet. Arkadaşlar şöyle bir tane mavi dişi, götünde yumurta var. Şu mavi erkek. Pal tarçınlı erkek. Çakal dişi, götünde yumurta var. Şu mavi erkek. Şu kara çakır gözlü mü o?
Evet, sarı göz.
Sarı göz. Evet, o erkek. Şu kaplamalı yavru kızması. Hepsini saydık. Şu gemli olan da erkek. Herhalde 1, 2, 3 dişi, 2, 4, 5 erkek var.
İkisi eş zaten. Çakalla gemlikli bu erkek eş.
Şu ikisi meş.
Evet.
Çakalla gemlikleşmiş arkadaşlar.
Aynen.
Kuşların çoğu işaretli zaten. Sağ, orta, sağ topuk kesik. Sağ, orta ve sağ topuk kesik arkadaşlar. Bir tek şu erkeğin kesilmemiş galiba. Diğer hepsi işaretli zaten.
Ve hepsi o işaretli de o başka bir arkadaşım yani.
Ha, şu farklı bir kuş.
Evet.
Evet. Şu gemlikli farklıymış arkadaşlar. Şu gemlikli erkek farklı bir kuş. Onun da sağ iç sağ dış kesik. 8 tane kuş aldık arkadaşlar. Bunlar bu akşam mezatta olacak. Kaçırmayın derim. Bu kanlar iyi. Çok iyi damızlık isteyenler alsın. Salih abinin kuşları güzeldir. Şimdi göreceğe gideceğiz. Orada da kuşlar var. Onları da alacağız. Abdi abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok sağ ol.
Allah'a emanet ol abi. Görüşürüz.
Hayrını gör.
Beyler işte yerde böyle bir yer. Buradan yer kuş uçmuyor arkadaşlar.
Şu anda Altay Spor Tesislerindeyiz. Burası da askeriye. Diğer kümese geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Geldim Görece'ye. Beyler ikinci kümesteyim. 4 tane kuş aldım buradan. Görece'de güzel bir kardeşimizin yanındayım.
Eyüp.
Eyüp'ün yanındayım arkadaşlar. Kuşların kanlarını söyleyecek şimdi. İki tanesi dönüyordu galiba.
Evet. Üç tanesi bir mavi de başladı.
İki tanesi dönüyor, bir tanesi de başlamış kırılmaya arkadaşlar. Dişi de herhalde daha yeni yeni kovalanacak. Şimdi Eyüp kuşları anlatsın. Kuşların nereden gelsin söylesin arkadaşlar. Şöyle göstereyim kuşları. Ya Eyüp selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın? Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Beyler ikinci kümeste Eyüp'ün yanındayız. Üçüncüsü de orada olacak. Karşıda oturuyor patron. <laughs> Selamünaleyküm.
Vallahi Erhan abi, bunları ben benim kendi kuşlarımdan değil. Bunları bizim Halil İbrahim diye bir arkadaşımız var.
Biraz daha sesli konuşayım istersen ses.
Güvercinciliği bıraktı.
Evet.
Kuşçuluğu. Bırakırken bana verdi. Dedi uçurabilirsen bunları dene. İşten güçten fazla uğraşamıyoruz. Kendi kuşlarımla zaten ilgilenemiyorum fazla. Bunlara zaman kalmıyor. Yeni yeni ama dönüşe soktum. Baya bir tanesi falan 7-8 metre yürüyor yani.
Kanlar kimin kanları?
Kanları bunları Burçin Kaplan'dan aldı. Gitti.
Burçin Kaplan Altınova değil mi?
Ha, aynen. Dişisini erkeğini oradan aldı. Bunları Bilal Hoca'nın kuşlarla çapraz yaptı dişisinle Burçin'i.
Burçin Kaplan'la Bilal Yaralı'nın çaprazları mı bunlar şimdi?
Aynen. Onları çapraz yapıp böyle aldık 3 taneyi. Öyle yani bu kuşların hani denense güzel olur. Ben gördüm yani birkaç kere güzel dönüşler seyrettim o bademli olan da.
Kuşlar genç kuşlar galiba değil mi? Genç.
Genç daha hani eş bile alıklar değiller ya.
Eş filan bunlar.
Hani kovan mı?
Şimdi dönenleri göster olmazsa Eyüp. Dönenler hangisiydi?
Bak bunların üçü başladı.
Şu üçü.
Şu bademli olan 7-8 metre yürüyor bak.
Bademli.
İnan 3-4 kere çok iyi izledim böyle yatarına koşuyor koşuyor böyle bir vuruyor. Güzel izledim. Hava bozuktu yoksa uçurdum gördün.
7-8 metresi var bademlinin.
Evet. Diğeri bak ya kardeşi de öyle.
Şu
Yanındaki de öyle.
kardeşim o.
Aynen kardeşi. Bunlar hep kardeş bak.
O nasıl? Onunla mesafe nasıl?
O da aynı. O da aynı. Bu kovalanması lazım.
7-8 metresi var o ibni.
Mavi de
İki kardeş dönüyor.
dönüyor.
Mavi
Mavi boya omuzlarına burgu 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 geliyor böyle skarına. Bu da buldu bulacak yani.
dönüşü. Dişi.
Dişi daha yeni yeni uçurmaya başladı.
Dişi yeni kovalamış. Beyler bu ikisi konti garanti 7-8 metre dönüyor. Mavi de burgu burgu dönüşü buldu bulacak diyor. Dişi de yeni kovalamaya başlamış. İki tane dönüşü, bir tanesi burguda mavi olan. Bunlardan şu garanti dişi.
Garanti.
Şu garanti dişi. Bu garanti erkek arkadaşlar kardeşlerim. Biri bademli olan da daha ötmüyor ama erkeklik görünüyor. Mavi de dişiye benziyor arkadaşlar. O da ötmüyormuş.
Evet.
4 tane dönek aldık buradan Eyüp'ten. 5 tane şami aldık galiba Eyüp, değil mi?
Hayırlısı olsun hani. Evet.
Onlar da göstereyim şamileri. Şamiler nasıl Eyüp?
Salalım mı? Şamiler de güzel. Bir abinin o da kuşçuluğu bıraktı. İlla deyip ilgilenemiyorum. Ben bir tane kendime ayırdım. 5 tane var işte. 5'ini de vereceğim.
Gösterelim abi onları. Eş bunlar.
Bunlar kapattım.
Bir takım şöyle.
Böyle var.
Bir takım burada var arkadaşlar. Aldık.
Bir tane burada var.
Bir tane tek. Dişi mi erkek mi bu?
O dişi.
Bu dişi mi? Bu dişi yeşil boncuklu dişi arkadaşlar. Bunlarda boncuk var mı? Bunlarda boncuk yok. Diğer iki tanesi. Ha, onlar da sal.
Diğerleri de onlar. Şamiler de uçkun.
Hepsi uçkun mu beşi de?
Beşi ucu uçkun.
Bunlar da eş mi?
Bunların ikisi erkek.
İkisi erkek. Bu yeşil boncuklu erkek.
Evet.
Bu da erkek. Buna da şimdi boncuklayacağım ben.
Yani iki dişi, üç erkek olması lazım.
İki erkek burada var şimdi. İki erkek burada var.
Evet, iki. İki. Bir tane burada var. Üç. Yanındaki dişi, bir de o alacalı dişi.
İki dişi, üç erkek.
Aynen.
5 tane şami aldık arkadaşlar. Bunlar hayırlı olsun. Akşam bunlar mezatta olacak. Şimdi Yücel abinin oraya gideceğiz. Üçüncü kümesi de o. Söylemek istediğin bir şey var mı Eyüp?
Alan arkadaşlar uçursun, görsün. Ben gördüm. Hani kuşlar güzelleşecek. Günden güne güzelleşecek.
Nasıl atıyorsun bunları?
Hani ben bunları bindirmeye denedim ama bunlar Şamil'in arkasına koşarak vuruyor.
Bindirme mi atıyorsun? Nasıl?
Hani koşarına vuruyor bunlar.
Evet.
Dikten pek şey yapmadılar. Hani daha zaten eş alık değil hayvanlar. Yani odaklamayın kendini daha.
Evet.
Geleli 1,5 aydır anca uçuyor benim burada.
Anladım.
Hani daha zaten kuşlar gel git yapıyor yerine. Hani aramızda bir fazla bir mesafe yok. Oradan gelirken o bademliği güzel izledim yani.
Anladım. Arkadaşlar gördüğünüz anlattık kuşların geldilerini. Altınoluk'tan Burçin Kaplan'dan mı almıştı Halil İbrahim?
Evet. Burçin Kaplan'dan.
Kaç para almıştı o takımı?
Ya hiç bilmiyorum ama
Bilgin var mı senin Yücel abi? Kaç aldı onları?
Valla erkeği baba tarafına 1,5 aldı.
Burçin Kaplan'dan 1,5 aldı erkeği.
1,5 aldı. Öbürkünü de 500 aldı galiba dişisini de.
Dişiyi de 500 almış.
yani.
Anne babayı 2000 liraya almış yani arkadaşlar. Zaten onları Bilallerle çapraz yapmış. Bunları çıkarmış.
Evet. Çapraz.
Evet.
Beyler şimdi Yücel abinin oraya gideceğiz. Orada da 3-5 tane var. Onları da alacağız. Diğer kümese gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar burada da 3. kümese geldik beyler. Yücel abinin oradayım ama Yücel abinin kuşlarından almadım. O Halil İbrahim denilen arkadaşın kuşlarından buraya bırakmış. Kuşçuluğu bıraktığı için 2 tane buraya bırakmış. Az önce Eyüp'ten aldığım kuşların annesi bu. Doğru mu?
Evet.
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 Yani kuş annesi değil mi?
Hayır, annesi değil.
Neyi?
Benden aldıklarından, benimkilerin anası Burçin Kaplan'ın dişi.
Bu hangisiydi abi? Bu dişi?
Bu hocanın kuşlarından Bilal.
Ha, hocanın.
Ha, hocanın kuşlarından.
O Bilal Hoca'nın kuşlarından.
Bilal hocanın.
Tamam.
O erkek de eş olan.
Erkekler için almış.
Ben karıştırdım. Beyler Bilal Hoca'nın kuşlarından direkt ondan mı almış Bilal Hoca'dan?
Evet.
Bilal Halil arkadaşlar, Halil Bilal Hoca'dan almış bu dişiyi. Erkek de Halil'in, dişi de Halil'in. Eş değiller. Dişi Bilal Hoca'nın kuşlarından, erkeği bilmiyorum. Erkeğe bilgin var mı Yücel?
O da Ayvalık taraftan bir yerden gelme kuşlar.
Herhalde Ayvalık kuşlarından Halil İbrahim kuşçuluğu bırakmış. Eyüp'e vermiş. 4 tane zaten orada Eyüp'ten aldık. 2 tane de buradan aldık. Burçin Kaplan beyler dişi. Erkek de yine Ayvalık kuşlarındanmış. Yücel abiden kuş alamadık. Çünkü az kuş var. Kendim uğraşacağım diyor. Artık yaza <laughs> hayırlısı olsun diyeyim. Yücel abi selam vermek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Camiye bir selam verdi Yücel abi arkadaşlar. Yücel abinin kuşlar burada. Az kuş var.
Üçüncü kümesteyiz ama maksat muhabbet olsun diye çektim burayı.
Evet. Evet.
Bu iki tane aldık arkadaşlar. Başka kuş yok. Bu kuşu Bilal Hoca'dan almış. Halil değil mi?
Evet.
Halil'in soyadı neydi abi?
Halil İbrahim ne diyor?
Halil İbrahim Işık.
Halil İbrahim.
Işık.
Halil İbrahim Işık beyler. Bu kuşu oradan almış. Bu erkek de oradan gelme. Kuşçuluğu bıraktığı için iki tane buraya bırakmış.
O hayvan.
Yücel abi versin diye bana. Bunları aldım. Eyüp'ten aldık. İki tane Altınova çaprazlarını da Eyüp'ten aldık. Akşam kuşlar mezatta olacak beyler. 9 tane bir yerden, 4 tane bir yerden, 2 tane bir yerden aldık. Akşam iyi bir mezat olacak inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Alan hayrını görsün inşallah.
Eyüp görüşürüz. Yücel abi görüşürüz.
Sağ olun, herkese selamlar.
Görüşürüz abi.
Beyler YouTube kanalıma abone olun. Mezatçı Erhan Polat. Dönek Güvercin sayfası.